Herkese merhaba arkadaşlar. Yine tepeden izliyorsunuz. Böyle. Şimdi karton boyayacağız. Break. Şimdi bir de bu şey gibi bakın. Evet, sulu boyayla da boyayabilirim ama ben şu an nerede o? Neredesin hancı? Şurada hancı. Bekleyin.
Ya Mia ne yatması bu gündüz gündüz ya? Mia geç o tarafa. Sürekli yatıyorsun ya.
Evet, Miyacık yatıyor, değil mi? Öf. Bulamadım. Ha, şurada. Bir saattir arıyorum. Burada olan. Ben ne yaptım? Eyvah. Açıkmış bu. Bütün boyalarım döküldükten sonra. Ben ne yaptım? Evet, bütün boyalarım döküldü. Her zamanki gibi. Yeni alanlar. Bir de şunlara gıcık. Bakın. Bir dakika, bu yeni aldığına şişenin dökülmesi. Şu ben tutmamış. Ne yaptım? Şimdi bunu buraya koyacağım.
Geç tarafa. Geç tarafa.
Rengarenk yapacağım.
Gel gel.
Pembe buraya.
Ne yapıyorsun orada? Ha? Ne yapıyorsun? Uykucu musun sen?
Evet baba, o uykucuk. Mavi koyacağım. Yok.
Ya arkadan senin ha.
Bir fikrim var. <laughs> Yok ya, kötü dedi değil mi?
Seni.
Annem geldi, bir dakika. Biraz uzun sürdü gelmem biliyorum ama geldim yine de. <laughs> Burada siz bilmiyorsunuz ben. 2 saat orada annem geldi. Biraz yemek yapıyordu. Annem geldi. <laughs> Ona yardım ettim. Siyah. En açık en koyuya gidelim. İlk önce pembe. Bence burada sarı. Burada ben şu an bu düzeni yapan sizin görüp görmediğinizi bilmiyorum. Sarı. Pembe, mavi. <laughs> Bu arada en sevdiğim renk pembe değil. Mavi. Bazıları kız rengi pembedir falan filan diyor. Canım boş konuşuyorsunuz bence. Yani her renk kız rengi olabilir. Erkek rengi, kız rengi diye de ayırt edemeyiz. Bu da var tabii. Şunları da çıkar. Gelsin buraya. Sonra bunlar gelsin.
Burada en koyu şu bu diye ayırmıyorum. Öylesine elime geleni alıyorum. Az önce yeşil geldi, geri bıraktım. Hadi bu da buraya girsin. Kırmızı da buraya girsin. Güzel oldu mu sizce? Bence çok güzel oldu. Şu ortadaki yerde güzel oldu ama. Şimdi koyusu benim kartonum nerede? Neredesin bence? Doğru koydum mu? Görüyorsanız sıkıntı değil. Buraya boyayacağım. <laughs> Kromili şeyim var. Bir de defterim var. Bundan da yapıştırabilirim. Ama çok kötü gibi gelmiyor. Sayfalar hop hop diye çıkacak diye korkuyorum. Şimdi burada kromili defteri bay bay. Şimdi bence şöyle yapalım. Bura, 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 bura bir renk az. Renk renk gidelim. Ben renk renk çok seviyorum. Hadi. Açık kayı, açık kayı <laughs> diye gideceğim ben. İsmini hangi? Bence koyu açık yapalım çünkü bakın. Renk geçmiyor. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Yani telefonun kamerasında bilmiyorum. Burada şimdi ben Barbie boyadım. Saç boyuyorum ben Barbie saçları. Sim falan sürdüm. Ama Barbie'nin durumu kötü bence. Çünkü iki kere boyadım Barbie'ye saçını. Şu anki Barbie saçı bu. Bakın. Böyle ıslak şu an. Su şişirdi her yer. Bakın böyle. Normalde bu yeşildi. Mavi boyadım şimdi. Mavi boyayla üstünden geçtim. Böyle oldu. Şimdi neyse devam edeyim bununla. Siyah da yapamam çünkü. Buradan siyahla başlasaydım çok iyi olurdu. Çünkü güzel. Ama bence burayı açık bölüm yapayım, buraya koyayım rengi. Çünkü burada bir şey var ve bu açıkla kapanmaz. <laughs> Koyuyla falan böyle böyle bayağı geçer. Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 6, 6 daha. 12, 12 parça çıktı. Bakalım. 12, he tamam 12 renk, 6, 6 da arıyorum. Şimdi 12. 12. Tamam, 6 böyle. 12. Tamam, okey, doğru. Sınıfımı, ismimi söylerim ama sınıfımı, yaşımı falan söylemem. Ama biraz da olsa küçüğüm. Yani küçük olmak kötü bir şey değil.
Burada şimdi ben biraz hızlı boyayacağım. Haberiniz olsun. Yani şu bölümü bitirince geliyorum. Yoksa çok konuşuyorum ben. Bu arada arkasına asla geçmemezlik yapmıyor kalem. Karton diye <laughs> kağıtta geçer belki. Şu sarıyı ilk kullanışım be. Ama bu siyah çok kötü bana. Görmem lazım. Elim dün gece bir şeyler yapmıştım. Siyah boyamıştım. Neyse hadi ben bunların hepsini böyle yapacağım. Bir dakika geçiş yapacağım. Şunu görüyor musunuz? Evet şimdi ben buranın her yerine boyayacağım. Zaten 2 bölüm kaldı. Hemen boyayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar bu arada ben boyadım şu kenarları. Böyle. Yanlışlıkla geliyoruz. Ya geliyorum diyeceğim. Neyse şimdi burada kaç yer kaldı? 6, 5 tane kaldı. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. 3 yer kalmış. Burayı sarsak 4. 4 yer. Ve kaç yer kaldı bilmiyorum. <laughs> Bu sırada. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Bu şarkıya gıcık oluyorum bu ama dilime dolan. Sigma, sigma boy, sigma. Ha şimdi ben Mia'yı göstereyim. Mia yeni kıyafet giydirdik ya. Hulk oldu Mia. Hulk Mia oldu. Şimdi zorlu yollardan <laughs> geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir yanımız ölüm, bir yanımız yarı sevdik. Bin değil bin bir kere.
Ama ya da gerisini orada yazacağım.
Mia gel.
Yarın geleceğim dedi.
Geri gitti. Evet şu an elimde bir şey tutuyorum. Sırf gelsin. Mia'nın <laughs> korktuk. Bu kadar da video değil. Arkadaşlar videonun yarısındayım şu anda.
Oradan duvar mı buldun? Yok.
Lütfen sıkıldım ben diye. Tamam çünkü videoda bir sürü şey göstereyim. Bu arada buraya saklıyorum. Şöyle. Duruyor. Kendisi duruyor. Kapıyı kapatacağım.
Boş muhabbet. Olsa bile ortaya.
Geliyor.
Evet, kapıyı da kapattım. Burada annem bağırıyor, Mia'ya bağırıyor. Haberin olsun. <laughs> Ya, çok yaramaz yemek yapıyor annem şu an. Onun yanında <laughs> çok yaramaz bir kız yani. Şimdi boyuyorum. Şey, bu biraz uzun sürecek. Ondan dolayı hızlandırmayı deneyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Heh. <laughs> Artıladım birazcık. Şimdi ben hızlı yapmaya devam ediyorum. Masa önemli değil. Silerim. Önemli olan şu. Ya iyice boyamak. Gene sıra tutmasın. Şu an eğlencesiz gidiyor bence. Bence eğlenceli sizce? Bir de şöyle benim short start mıydı neydi işte o videolarım, yani kısa videolarım daha çok beğeniliyor. Ondan dolayı artık biraz daha hızlanacağız. Neyse, ben buraları boyuyorum. Bye. Arkadaşlar şöyle bir fikrim var. Ben burayı da boyadım. Şimdi ben bu kalemi bırakacağım. Burası biraz uzun sürüyor. Şimdi şundan geçeceğim şimdi. Şöyle bir sulu boyayla boyayayım şu ikisini. Çünkü yani bu biraz uzun ya. Eldivenlerimi takacağım. Evet, saç boya. Bunu ondan önce bir tane Barbie'nin saçını boyarken kullanıyorum. Yani bu benim artık bir şey diyebiliriz. Eldivenim. Böyle. Ondan dolayı birazcık mavilik var. Şimdi paletimi alacağım. Paletimi fırçalarımı aldım. Şimdi açmaya çalışıyorum. Şimdi pembe boyayacaktım. Ve o sırada pembenin kalmadığını gören koca defterim çıkarız ben. Şunu olmuyor. Bunu kullansam. Ay mahvoldu ya. Ben bu resim için çok emek vermiştim. Artık her şey kendi elimde. Yani olmadı. Burada o eldivenlerin kafam boya olmuş. Burada kendime videoya bakabiliyorum. Haberiniz olsun. İşte sabitlediğim için görülebiliyor. Şöyle misine çevirsen tavan görünür. Hani böyle ya telefon attım. Burası. Şundan örnek vereyim. Şu an böyle duruyor.
Böyle dursun. Tavan çekilir. Bu arada şu kılıf benim için zor günler. Kılıf boyadım videosu gelir bence. Kılıfımı yeniliyorum. Yani kılıfımı eğer bu kılıfı yenilersem kullanabilirim. Yenileyeceğim zaten. Kılıfımı yeniliyorum videosu için 2 like. Benim için fazla görmüyorsunuz. Evet, 2 like, 3 like dememin sebebi videolarım beğenilmiyor. Abonem artmıyor. 44 aboneyim kaç haftadır.
Niş.
Efendim?
Kola alır mısın? Kola içelim gözlemeyle. 5 dakika.
Bekleyin.